Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fırında hindi ve bulgur pilavı tarifi vereceğim. Yılbaşı sofralarımızın aranan yüzü olan hindiyi lütfen bir de bu tarifle deneyin. Sizlere çok güzel ve çok özel bir tavuk ve hindilerinizde kullanacağınız marinasyon tarifi de içinde sır gibi saklı bu videonun. Sizlerle paylaşmaya karar verdim. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Ben bir de yanına hindinin suyundan harika bir bulgur pilavı yaptım. Bakalım hepsini nasıl yapmışım. Mutfağımıza geçelim isterseniz. Buyurun. Biz kalabalık olmadığımız için yarım hindi almayı tercih ettim. Ve e, yarım hindiyi düdüklüde haşlayarak işe başlayacağız. Çünkü hindinin o güzel lezzetli suyunu elde etmek istiyorum. Çünkü onu pilavlarımızda da kullanacağız. Hindimizi düdüklümüze yerleştirip üzerine sıcak suyunu ve tuzunu atıp pişmesini sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi mis gibi pişti. Harika kokuyor inanın. Şimdi düdüklümüzdeki hindilerimizi bir pişirme kabının içerisine aktaralım. Bu şekilde bir fırın kabının içine hindilerimizi aktarıyoruz. Şimdi sizlere fırında tavuk ve hindilerinizde kullanacağınız harika bir marinasyon tarifi bonus olarak geliyor. Bir kasenin içerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyoruz. Yeteri kadar çok az biraz tuz ve yaklaşık dolu dolu bir tatlı kaşığı kadar da bal ilave ediyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Bal ilave ediyoruz. Şimdi yine harika bir sır daha geliyor. Bir de bir tatlı kaşığı kadar pekmez ilave ediyoruz. Bal ve pekmez beyaz etinize harika bir lezzet katacak arkadaşlar. Damağınızda müthiş bir tat bırakacak. Böyle bir hindi daha önce kesinlikle yememişsinizdir, emin olun. İyice çırpıyoruz malzemelerimizi ve bir fırça yardımıyla beyaz etlerimizin üzerine sürüyoruz. Tavuk yapıyorsanız tavuğunuzda da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu haliyle bile muhteşem görünüyor. Sizce de öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi bile şu durumda yenebilir. Çünkü zaten hindilerimiz pişmiş. Ama biz yine de fırına vereceğiz tabii ki. Bu sırada fırınımızı iki yüz dereceye ayarlıyoruz ve fırınımızın ısınmasını sağlıyoruz.
Fırınımız ısındı. Haydi iki yüz derecede ısınmış fırınımızın içine tavuklarımızı yerleştirelim. Ve orada onlar pişerken biz de pilavımızı yapmaya başlayalım. üç dört yemek kaşığı kadar likit yağımı, ben zeytinyağı kullandım. Siz de herhangi bir likit yağ kullanabilirsiniz. Tenceremizi alıyoruz. Tenceremizde yağımız ısındıktan sonra yıkadığımız bulgurlarımızı yağın üzerine ilave ediyoruz. Birazcık da tuz atıp kavurmaya başlıyoruz. Kısık ateşte yapacağız bu işlemi. Yarım çay kaşığı kadar karabiber ilave ediyoruz ve kavurma işlemimize devam ediyoruz. Haşladığımız hindinin suyu da yanı başımızda duruyor. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı ilave ediyoruz ki dipten tereyağının o harika lezzetini damağımızda hissedelim diye. Bir miktar daha kavuracağız. Ondan sonra bulgurumuza iki buçuk su bardağı kadar hindimizin suyundan ilave edeceğiz. Benim bulgurum bire iki buçuk ölçüyle harika bir lezzet oluşturuyor. Tane tane oluyor ve diriliği de kaybolmuş oluyor. Bulgurunuzun pişme derecesine, durumuna göre ölçünüzü bire iki de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu kısım size kalmış. Ocağımızı en kısık seviyeye getirip tenceremizi kapatıyoruz ve pişmesini bekliyoruz. Pilavımız pişe dursun. Biz bir de yanına güzel bir salata yapalım hep birlikte. Bir havucu ay şeklinde ince ince doğruyoruz. Ben evde ne varsa onlarla salata yaptım. Salata kısmı tamamen size kalmış. Sadece kendi yaptığım salatayı da sizlerle paylaşmak istedim. Salatamızı doğruyoruz ve böyle sarımsağın o güzel tadını arkada damağımızda hissedebilmek için iki diş de sarımsak ince ince doğrayıp içine salatanın ilave ediyoruz. Maydanoz, yeşillikte ne varsa elinizde. Dereotu olur, maydanoz olur, reyhan olur ki ben bunların hepsini kullandım. Nane de vardı hatta benim salatamda, çok güzel bir lezzet oluşturdu. Ee, biraz marul göbeği kullandım. Bir de alabaş turp doğruyorum. Siz de alabaş turp doğrayabilirsiniz. Normal diğer turplardan da olabilir. E, sofranızı zenginleştirmek için turp da doğrayabilirsiniz. Bu alabaş turp diğer turplardan biraz farklı. Yine lahanagillerden. E, zaten lahanayı andırıyor tadı ve çok faydalı. Bunu araştırmanızı öneririm. Kış aylarında zaten turpu kesinlikle sofranızdan eksik etmeyin. Çok faydası var turpun. Onu da başka bir videoda değiniriz faydalarını zaten. Şimdi bir de deniz börülcesini yıkadığım kılçık kısımlarından sıyırıyorum gördüğünüz gibi. Kılçıklarını ayıklayıp deniz börülcesi de katacağım ben bugün salatama.
Hatta biraz daha küçültüp salatamın içine o şekilde minik minik kıyılmış bir şekilde aktardım. Ve salatamız neredeyse hazır. Bir miktar zeytinyağı, limon ve tuz ilave ediyoruz. Salatamızı sosladıktan sonra karıştırıyoruz. Ben birkaç tane de ızgara zeytin ilave ettim. Değişik bir aroma kattı içine. Öneririm size, salatalarınızda zeytin de güzel bir lezzet oluşturuyor. Salatam hazır gördüğünüz gibi. Şahane görünüyor. Haydi şimdi bir de fırınımıza bakalım. Evet, harika görünüyor değil mi arkadaşlar? Nar gibi kızardı ve mis gibi de kokuyor. Soframızı da göstereyim ben size. Ben bu şekilde nostaljik bir sofra oluşturmak istedim. Gördüğünüz gibi pilavım pişti. Hindilerim nar gibi kızardı. Yarım hindimi kullandım. Sizlere sunum yaparken salatamız ve ayranımız. Sizler için de iyi bir öneri olduğunu düşünüyorum. Lütfen siz de eğer yaparsanız benim tariflerimden yorum kısmından bana yazarsanız çok mutlu olurum. Instagram adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresim videonun sol üst köşesinde yer almakta. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Yeni yılınız şimdiden kutlu ve mutlu olsun. İnşallah bu yeni yılda sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk ve bereket bizlerle olur. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.